I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so
Merhaba arkadaşlar, bana aylardan beri sorduğunuz kontrol ayarları kodumu size paylaşmak istiyorum artık. Çünkü tabletim yoktu, yeni tablet aldım ve tableti yine kendime göre bir ayar yaptım. Hemen hemen diğeriyle aynı zaten. Bir de size bu tuşların neye yaradığını söyleyeceğim. Önceki videomda var ama tekrardan açıklayacağım ki o videoyu bilmeyenler, bulamayanlar olur diye. Hızlı hızlı anlatıp hassasiyet ayarını verip ve kodu paylaşacağım açıklama kısmında. Yorumlarda da paylaşırım. Şimdi öncelikle ben size şunu göstermek istiyorum. altı x'te ben genelde kullanmıyorum. Neden kullanmıyorum? Gameplay bir maçta çok zor bunu kullanmak. Yine de sekmiyor ama işini riske atmak istemezsin her zaman. Bir saniye. Şunu üçe çekeyim. Farkı anlayacaksın bak şimdi. Hiçbir şekilde sekme yok. Şu an ben video çekmek için öyle bir pozisyondayım ki yani <laughs> size anlatamam. Endcam çünkü ayarlayamıyorum. Tripodu zar zor oturttum. Ama e, kesinlikle sekme yok arkadaşlar. Yani tabletten diye mi bilmiyorum. Çok iyi bir ayarlar var. Şimdi e, Groza'ya geçeceğim. yedi altmış gibi de Groza'da. Groza'da ben hologram değil de lazer kullanmak istiyorum her zaman. Çünkü abi ben e, Gameplay'de One Man Squad oynadığım için M dörde her zaman uzak mesafeye oynuyorum. Yakından da M yedi yapıyorum veya A K M yapıyorum. E, Groza bulursam tabii Groza alıyorum. Çünkü her zaman yakın silahım benim e, yedi altmış iki silah oluyor. M yedi, A K M, Groza. Ve o yüzden de lazer. Uzağa da oynarım ama e, iki silah yaptığımız için uzağa M dört ile oynamayı tercih ediyorum. One Man Squad oynadığım için. Lazerde de kesinlikle Groza'da da sekme yok abi. Şimdi Groza'ya da altı x'i takacağım. Şimdi Groza'da eklenti olmadığı için sekme problemi zor yani. Bunu zapt etmen lazım. Ben de bilerek arkadaşlar şimdi e, şöyle bir şey. Parmağı çekiyorum ama yetmiyor. Yetmiyor, artık havaya kalkıyor. Onu arkadaşlar diyor ki bana geçen video dedi altı x'in hassasiyetini yükselt. Yükseltirsem bu sefer benim M dörtte spreyim bozuluyor. O yüzden ben böyle oynamak zorundayım. Zaten karşımdaki adama ben burada şu on mermiyi attığım an öldü zaten. Daha ötesine gerek yok. Biraz daha uzağa atmaya deneyeyim arkadaşlar sizin için. O handcam'e de bakıyorum bir arada. Ya arkadaşlar şu mermiyi zaten adam boşalttığınız zaman şu adam öldü. Yani oraya şöyle sekmiyor mermi, anladın mı yani? Şöyle oluyor. Dairesel bir şekilde sekmeler oluyor. Onu da şu aşağıya çekerken gerçek maçta ciddi olduğun için sabit çekiyorsun. Şu an hani böyle yaptığın zaman sağ sol yapıyor. Ama sekme konusunda dediğim gibi hiçbir şekilde problem yaşamazsınız bu hassasiyetlerde. Ve dört x'i deneyelim. dört x'te de problem yok. Arkadaşlar biz sonuçta hile değiliz. Tamam mı? Yani kimleri hile, hileyi açıp böyle sadece noktaya sıkıyor. Ve diyor ki bu benim hassasiyet ayarlarım ama gerçekte öyle bir şey yok. Kimse öyle bir sprey atamıyor. Hani jiroskop olur. Bak jiroskopta ben jiroskopu açayım. Bak hassasiyet ayarlarım e, jiroskopta hepsi full, tamam mı? Jiroskopta eyvallah. Jiroskopta çok iyi sprey atılıyor bak. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapmıyorum, görüyor musun?
Jiroskopta çok iyi sprey var ama jiroskop olmuyor. Normal ama tablet çok büyük. Mini beş olsaydı jiroskop olurdu. Burada tablet çok büyük olduğu için iPad sekizinci nesil şu an benim kullandığım. O yüzden jiroskopu ben size önermiyorum sekizinci nesilde. Zaten üç x'te falan hiçbir şekilde hiçbir problem yok. Yani bu hassasiyet ayarlarına tableti kullanan arkadaşlar deneyebilir. Çok güvenli bir şekilde oynayabilir. E, telefonda da çalışıyor. Ben iPhone yedi Plus'ta kullanıyorum bu ayarlarımı. Çok güzel oluyor. Şimdi size kontrol ayarlarını hemen söyleyip kodları, hassasiyet ayarlarını vereceğim. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar şurada bir düzen var. Altı parmak bir düzeni. Dediğim gibi şu orta parmağım sadece ve sadece scope tuşunu açar arkadaşlar. Şunu bir alayım. Sen reload yapsın. Sadece ve sadece scope tuşunu açar arkadaşlar. Bu da nasıl, şunu da göstereyim. Bakın ee, dürbün modu karma, eğilme modu karma. Karma demesi de şu. Şimdi bir kere bastım, dürbünü geri kapamıyor, tamam mı? Ama ben genelde bir kere basmıyorum. Bak böyle basılı tutup sprey atıyorum, çekiyorum ya, hop bıraktım. Bunu böyle yapınca böyle. En iyisi böyle aslında altı parmakta. Şu parmağımın aslında önemli olan şu işaret parmağı arkadaşlar. Benim bu çaprazıma yardımcı oluyor. Çaprazıma yardımcı oluyor. Benim şurada bu var. Tava, ee, işte bomba vesaire vesaire bu var. Burada da benim kitim var. Kit falan. Bak bunların ikisi çok yakın ve çok güzel. Ayrıyetten de ben adam karşımda şimdi değil mi? Adamı gördüm ben. Hemen eğilip görüyor musun olayı bak. Yani şu olay benim hayatımı genellikle kurtarıyor. Ee, gördüğün gibi. Veya ben şurada ağaç arkasındayım arkadaşlar. Genellikle herkesin kaldığı olay bu. En profesyonel oyuncu. Şu ağaç arkasındasın. Şuradaki çaprazlar, şu parmakların önemi, şu işaret parmağın önemi çok var burada. Yani hemen pikleyip e, şu eğil dürbünü açı, açayım bir saniye. Hemen şuradan arkadaşlar şöyle ateş edip hop hemen, yani şu olay bu. Anında çıkıp adam seni A V M ile baksa da ben genelde böyle vuruyorum adam birden şu an anında çıkıp vuruyorum. Mermimiz bitti bu arada. Çapraz bu, oturma. Bir de şurada arkadaşlar şurada reload'um var. Yani şu baş, şu işaret parmağım bütün şunların hepsini sergiliyor. Ee, şurada işaret atıyorum mesela bak. Ben adama rushlıyorum şu an, adam bak burada diyorum. Yani her şey çok rahat. Birinci şahısa geç. Genellikle şununla geçiyorum. Reload. Şu, şu baş parmak arkadaşlar bildiğiniz gibi sadece sağ sol ve zıpla. Sağ sol ve zıpla. Zaten bu üç parmak buna ve şuradan silah değiştiriyorum. Şu üç parmak önemli. Şimdi gelelim. Şu baş parmağım tabii ki her zamanki gibi sadece bu işe yarıyor. Şu parmağa gelirsek arkadaşlar. Şimdi karşımda biri var. Ben çok drop shot atan biriyim, tamam mı? Videolardan da biliyorsunuzdur. Şimdi adam ee, nereden çıksın? Adam soldan çıksın. Buradan çıkacak ya. Ben anında hop böyle yatıp sıkıyorum. Mermim yok şu anda. Anında yatabiliyorum. Ya ben artık alışmışım. Araba sürmeyi nasıl bilmezsin ama sonradan araba sürmeye alışırsın. Ya drop shot'lık direkt böyle yatıyorum ben, atıyorum. Şurada bir çantam var. Şu baş parmağımda iki tane bunu yapıyor. Şurada e, şu var. altı x'i şuraya takayım, onu da göstereyim. Şu dürbünü aşağı çekme var. Bu parmakla yapıyorum. Bir de şurada yan nişangah vardı da onu kullanmıyorum. Şurada görmüyorsunuz. Çok hassasiyetin kapadım şeyini, görünürlüğü. Burada da ateş butonu var arkadaşlar.
Bu olay böyle. Yani başka burada anlatmak istediğim ne var? Başka şu anlık bir şey yok. Taktiksel hareketleri istiyorsanız özelden, özelden diyorum ya. <laughs> Taktiksel hareketleri istiyorsanız ayrı bir video olarak paylaşırım. Sizde nasıl bir oyun tarzımız var, nasıl neler yapmalıyız, bir vs dörtte neler yapabiliriz diye ayrı video yapabiliriz. Şimdi ben size, şimdi ben size şöyle şurayı bir göstereyim arkadaşlar. Şurayı bir göstereyim. Bunu zaten ekran kaydı açık. Ekran kaydı olan kısmını koyarım büyük ihtimal. Hepinize teşekkür ederim. Böyle videoların devamı için abone olup like atmayı lütfen unutmayın.
Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then. I just been living online, my city don't show me no loving, that's fine. Fuck local radio stations, I got more plays than all of these rappers combined. I'm going, I'm going again, I've been going in, I'm fed up with so many things. I gotta just let it all out. I'm talking about the shit they've been talking about.